Bir kare.
E, Uşak'ta e, şehrimizin en önemli caddelerinden olan İSMET PAŞA Caddesi yaklaşık on yıl önce yenilemesini gerçekleştirmiştik. Daha sonra trafiği kapattıktan sonra da burada yayaların oldukça sayısının artmasıyla birlikte belediye meclisinden yeniden e, bir oylamayla trafiğe açıldı. Ancak tek şerit halde düşürülmesine karar verildi. E, buna istinaden e, yıpranan şehir merkezinin kent dokusunun yeniden yenilenmesi anlamında bir yarışma projesi açtık. Yarışma projesinin içerisinde e, hastanenin önündeki parktan tutun da köprünün altından geçtikten sonra İmparator e, Parkı'ndan, e, anıtın olduğu meydandan, Tiritoğlu Parkı'ndan yine bu caddeden devam ederek belediye önüne kadar belediye önü meydandan, Ulu Cami'nin yanındaki parktan ve Burma Camii'nin önündeki parkla birlikte komplike bir alanın ulusal manada bir yarışma projesi açtık. Bu Mayıs ayının sonunda Haziran ayının başında neticelenecek olan bir süreç ve e, Türkiye'de mimar, e, şehir plancısı, peyzaj mimarının da yer aldığı bir e, ekip tarafından projeler hazırlanıp belediyemize teslim edilecek. Bu proje kapsamında bu meydan dokularının, park alanlarının yeniden elden geçirilmesi ve yenilenmesi e, modern mimariye göre yeniden planlanarak daha sonra uygulama projesiyle e, halkımıza sunulması. Yine İSMET PAŞA Caddesi'nin Tiritoğlu Parkı ile belediye arasını tek şerit ve şeridin yanında indirme bindirme cepleri olmak şartıyla bisiklet yolları, özürler için özel yürüyüş alanları tanzim edilerek İSMET PAŞA Caddesi'nde kaldırımlar daha da büyüyecek, trafik akışkanlığını artırmak için tek şeride düşürülecek ve bu bölge canlı bir yaya bölgesine doğru adım adım ilerlemiş olacak. Proje tamamlandıktan sonra altıncı ayda ve yedinci aydan sonra bu bölge bir yapım ihalesine çıkarak projeye uygun, son derece modern mimariye uygun bir projemiz e, inşaat aşamasına gelecek ve öyle tahmin ediyorum ki bir yıl gibi bir sürede de tamamen İSMET PAŞA dört yol kavşaktan itibaren yeniden elden geçirilerek modern bir şehir görüntüsüne haiz olmuş olacak. Bunun içerisinde aydınlatmadan tutun da belediyenin bulunduğu alanlardaki bina cepheleri ve binalardaki dükkan katlardaki e, iş yeri e, reklam tabelalarına kadar bir tasarım gerçekleşmiş olacak. Yine bu çalışma içerisinde İSMET PAŞA Caddesi'nde e, ağaçlardaki bozuklukların da göz önünde bulundurularak değişmesi gereken ağaçlar da değişecek, peyzaj düzenlemeleri de yapılarak İSMET PAŞA Caddesi şehrin bir vitrin caddesi haline getirilmiş olacak. Amaç gelişen ve değişen Uşak'ımızda İSMET PAŞA Caddesi'ni temelde yayalaştırma ekseninde hareket ettirmek, Ana amaç İsmet Paşa Caddesi'ni ana trafiğe kapatarak yeni uygulamaya başlayacağımız önümüzdeki günlerde yeni bir ulaşım sistemimiz var ve toplu ulaşım sistemini son derece güçlü yaparak İsmet Paşa'da trafiği azaltıcı uygulamayla birlikte hem estetik hem de fonksiyonel bir çözümle iki bin on iki iki bin on üçte halkımıza hizmetine sunmuş olacağız.
Peki.